Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugün yine sizler için, yine sizlerden bana gelen ve sizin çok merak ettiğiniz bir sorunun cevabını arayacağız. Hep birlikte özel melek kartlarımla. Evet, bugünkü sorumuz: aklımdaki kişiyle aramızda üçüncü bir kişi var mı? Sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Haydi bakalım bakalım, her zaman yaptığımız gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı yine sizler adına niyetliyorum. Aklımdaki kişiyle aramızda üçüncü bir kişi var mı sorusuna bakalım benim kartlarımdan nasıl bir cevap gelecekmiş. Sizinle ve ilişkinizle bağlantılı bakalım neler olacakmış. Evet, şöyle bir keselim hemen. Her zaman olduğu gibi, her daim yaptığımız gibi yine sizler kartlarıma odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz. Aklınızdaki kişiyi ve kendinizi niyetliyorsunuz. Bakalım bakalım aranızda bir üçüncü kişi var mı? Benim melek kartlarımdan sizlere nasıl bilgiler gelecekmiş? Haydi bakalım sizlerle paylaşalım. Evet, benden özel ya da kişisel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un alt tire kraliçesi Instagram adresime de takip gönderirseniz oradaki yapacağım çekilişlere ya da canlı yayınlara katılabilirsiniz. Evet, her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, kolektif bir açılımdır. Genele bütüne hizmet eden bir açılımdır. Bu yüzden hep söylediğimiz gibi siz size ait olduğuna inandığınız ya da size ait olduğunu düşündüğünüz kısımları lütfen alın. O beğenmediğiniz, kabul etmediğiniz kısımları da e, iptal edin, gönderin evrene gitsin diyerek haydi bakalım bakalım. Aklımdaki kişiyle aramızda üçüncü bir kişi var mı? Bugün böyle bir değişiklik yapacağım. Önce şöyle bir beş adet kart almak istiyorum.
Arkadaşlar bugün e, böyle içimden geldi. Kartları çekerek cevap vermek istiyorum. Yani hepsini bir seferde çekmeyeceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. İlişkinizle bağlantılı hemen mesajlar gelmeye başladı. İlişkiniz e, aklınızdaki kişiyle bağlantılı. Geçtiğimiz on yıl içinden beri, işte bu dokuz yıl, sekiz yıl, yedi yıl, altı yıl neyse ya da on ay içinden beri ya da onuncu aydan beri süregelen bir ilişki olduğu bana belirtildi. Ama ve lakin onlu bir zamandan beri bu ilişkiniz olsa bile sizi gerçekten üzen, yıpratan, maddi ve ma- manevi endişelere e, götüren bir ilişki olarak gösteriliyor bana ve tabii ki YouTube'un özellikle Makbuş Abla kanalının fenomeni yetersiz bakiye. Evet, yeteneksiz kahraman. Yani şu an o aklınızdaki kişi sizin her ne kadar fedakarlık yaptıysanız, kendinizden fedakarlık, ödünler ve tavizler verdiyseniz de maalesef ki karşılığını göremediğiniz bir ilişki olarak gösteriliyor bana. Yine e, ilişkinizle bağlantılı özellikle son dönemlerde iletişim problemi yaşadığınızı net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. İletişim sorununuz olmuş ve özellikle de ilişkinizle bağlantılı arkanızdan dönen bazı oyunlar ya da kuyu kazmalar söz konusu olmuş. Şimdi ilişkinizde maddi endişeler gerçekten çok fazlaymış. Yani aklınızdaki kişiyle, aklınızdaki kişinin de aynı zamanda bu endişeleri size yansıttığını söyleyebilirim. Ki geçtiğimiz iki gün, iki hafta, iki ay içerisinde ya da ikinci ayda ya da ikili bir tarihte ilişkinizdeki, yani aklınızdaki kişiyle sizi huzursuz eden, sinirlendiren ya da üzen, strese sokan konuşmalar ya da yazışmalar yaşadığınızı söyleyebilirim. Yine aynı şekilde bakın, eğer ki aklınızdaki kişiyle aranızda e, bir mahkemelik dava da olabilir. Yani ayrılma aşamasında olan bir çift olabilirsiniz ya da aklınızdaki kişinin devlet kapısıyla bağlantılı mahkemelik bir işi olabilir. Bunlarla da ilgili aklınızdaki kişinin ciddi anlamda problemler ve sıkıntılar yaşadığını söyleyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin sizinle bağlantılı, özellikle hayatınızdan gitmenizi istemediğinden dolayı size karşı dürüst davranmadığını da görüyorum burada. Özellikle bu şekilde davranmasındaki en büyük etken sizin onun varlığından güç aldığınız ya da onun sizin varlığınızdan güç aldığını bildiği için bu yüzden sizden bir şeyleri sakladığını söyleyebilirim. Zira düşüncelerinde varsınız. Sizinle bağlantılı belki projelerde yapmasına rağmen maalesef ki bir üçüncü kişinin varlığından söz edebilirim burada arkadaşlar. Çünkü gerçekten şu anda aklınızdaki kişinin belki yaşadığı sorunlardan, problemlerden kaynaklı, belki de sizinle bağlantılı bir şeylerden kaçmak için üçüncü bir kişiye doğru yöneldiğini söyleyebilirim. Tabii ki bu birlikteliği olan çiftler için konuşuyorum arkadaşlar. Eğer ki şu an ayrıysanız ya da yasak ilişkiyseniz, çünkü bakın aklınızdaki kişi dediğim zaman hep ne derim ben, niyetiniz çok önemlidir. Niyetlediğiniz kişi belki şu anda bir başkasıyla zaten birlikte olabilir. Ama sizden uzakta olduğunu ya da size bu yüzden mesafe koyduğunu net bir şekilde kartlarım söylüyor. Sanki böyle bir kaçış yolu olmuş o üçüncü kişi onun için. Siz bu konuda gerçekten şüpheler duyuyorsunuz. Hırs da yapmışsınız zaten. Ve kafanızda bir sürü soru işareti olduğunu burada kartlarım da size söylüyor. Bakın ki yakın bir zaman dilimi içerisinde, ki bu da dörtlü bir zamana tekabül ediyor benim kartlarımda. İşte dört gün, dört hafta, dört ay içerisinde ya da dörtlü bir tarih ya da saat diliminde siz zaten bunu hissetmişsiniz. Ya da e, aranızda bir üçüncü kişinin varlığı ile ilgili o sıkıntıyı yaşamışsınız. Bakın size karşı aklınızdaki kişi son derece tedbirli ve dikkatli davranıyor. Aslında o da bir şeylerin farkında. Belki de sizin anladığınızın farkında ama e, kimse yoğurdum ekşi der mi? Tabii ki saklıyor. Bakın engel, engeller koyuyor. Yani e, ben hep söylerim, hırsız ben çaldım der mi? Yani akıl var, mantık var. Adam ya da kadın tabii ki saklayacak yani bunu.
Evet, tedbirli ve dikkatli davranıyor size karşı. Bu yüzden dolayı da zaman zaman birden bir uzaklık koymuşken hemen sizin belki de hisse, hissetmenizden ya da böyle bir şeylerden ee, anlayacaksınız diye, bakın ayıplama ve kınama kartım çıktı. Onu ayıplamayın, kınamayın diye hemen size işte e, ne oldu, neyin var, işte e, moralin neden bozuk gibi hani belki size ekstrem bir yaklaşımda bulunduğunu da burada söyleyebilirim. Ee, ve son olarak evet, bir sıcaklık ve yakınlaşma yaşadığı bir kişi var. Ee, evet, bir etkilenmeden söz edebiliriz burada. Ee, beşli bir zaman olmuş bu da, beş gün, beş hafta, beş ay içi gibi ya da beşli bir tarih ya da saatten beri bir kişiyle bir etkileşim ve yakınlaşma yaşamış. Hatta ve hatta şöyle de söyleyebilirim arkadaşlar, yani e, birlikte olduğu o üçüncü kişinin e, evli ya da boşanma aşamasında olmuş bir insan ya da boşanmış bir kişi olduğunu da söyleyebilirim. Eril enerji de olabilir, dişil enerji de olabilir. Her zaman dediğim gibi genel bir açılım olduğu için. Ama ve lakin onunla da bağlantılı, kafası son derece karışık. Zaten net hani böyle duygusal anlamda bir şeyler hissettiğini söyleyemeyeceğim. Bakın zaten düzensiz verdi ilişkiyi de. Yani düzensiz aralıklarla bir var bir yok. İlk başta söylediğim gibi belki kafa dağıtmak amaçlı, belki de bir şeylerden kaçmak amaçlı. Yani kartlarımın enerjisi şu anda bunları veriyor. Böyle bir üçüncü kişinin varlığından söz etmek mümkünmüş arkadaşlar maalesef ki. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugünlük de benden bu kadar. Çok merak ediyordunuz, soruyordunuz. Evet, benim kartlarım genel anlamdaki e, bu kolektif açılımda böyle cevaplar verdi sizlere. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ee, ve beni takip ettiğiniz için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Ee, Instagram adresimdeki D M'de ve WhatsApp'ımda inanılmaz derecede bir yoğunluk var. Çok yazılana geri dönemeyebiliyorum, e, göremeyebiliyorum. E, hep söylediğim gibi biliyorsunuz benim asistanım falan yok. Ben her işimi kendim çözmeye çalışan bir insanım. Bu yüzden göremediğim, dönemediğim, cevap veremediklerim var ise e, affola, e, tabii ki hepsini, hepinize mutlaka geri dönmeye çalışacağım. Evet, e, hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. O kocaman sevgi dolu yüreklerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi davranın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.